Selam agalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte oyuna en son eklenmiş olan Minato Reanimation D L C'ni beraber inceleyeceğiz. Ön izleme tadında bir şey yapacağız, böyle bir bakacağız. Bu arada videoyu üç kere çektim. üç kereden de fazla çektim aslında. Ne kadar ön izleme olacak ama bakalım beraber artık. Ee, hadi şimdi videoya geçelim. Öncelikle hayırlı bayramlar agalar. Ee, bizde bayram havası olduğu gibi şu an Shinobi Striker'da da her D L C gelişinde olduğu gibi bir bayram havası mevcut. Dekorasyonlar, bilmem neler, biliyorsunuz şu an gördüğünüz gibi. Her D L C gelince zaten Shinobi Striker'ların bir bayram havası sarar yani, bizi bir bayram havası sarıyor. Ee, zaten D L C gelince klasiktir biliyorsunuz. Oyuncu sayısı kısa süreliğine pik yapar. Pik yaptıktan sonra bir buçuk hafta falan ee, normale döner. Neyse.
Neyse.
Bana dediniz ki la kardeş şu D L C'yi bir tanıt la kardeş. Ne olur lan şu D L C'yi tanıtsan dediniz. Ben de e, hemen işe koyuldum. Hadi beraber D L C'yi inceleyelim. Minato bu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. E, bu arada son iki aşamayı bitirmedim ama çok da gerek yok yani. Son iki aşamada zaten bir title veriyor. E, bir de şuna boost sayısı çok gerek yok. E, bu arada ben Minato'da bir şey fark ettim. Abi bunun sizce renk paleti e, çok parlak değil mi ya? Sarı filan. Bilmiyorum, çok parlak geldi bana. Onun dışında gayet güzel. Karakteri ben kendi ön izlemelerimi size paylaşacağım. Şu an bir yeteneklere bakalım. İşte bir tane kıyafet veriyor. Üç tane yetenek klasik zaten biliyorsunuz. Bir tane kunayı, e, kunayı veriyor ama bu kunayı şey, e, Flying Raijin kunayı. Yani attığınız yere Ninja Tool veriyor bir tane. Silah değil, yanlış anlamayın. E, kunayı attığınız yere ışınlanıyorsunuz. Normal kunayı atar gibi atıyor. Hani normal Minato D L C'indeki gibi değil bu. E, normal Minato D L C'inde Flying Raijin'i yere atıyordu. E, yere ışınlanıyordu. Bu istediğiniz bir yere atıyor. Mesafeyi falan oyunda ben daha detaylı göstereceğim. Daha detaylı göreceksiniz. E, öyle bir e, kunayı veriyor bize. Onun dışında bir tane Kushina saçı veriyor. Kushina bu biliyorsun Naruto'nun annesi, anası.
Vay anam be!
E, onun dışında gayet iyi. Ben D L C ön izlemelerimi size paylaşayım. E, beğendim mi? Nasıl oldu? Hani e, almalı mısınız? O size almalı mısınız? Size kalmış. Ben kendi ön izlemelerimi paylaşayım. Şimdi D L C biliyorsun defans olarak geldi. Defans olarak Minato D L C e, beklemiyordum. Çünkü Minato hem hikayesel hem de e, karakter yapımı bakımından hızlı bir karakterdir. Zaten adamın e, ismi biliyorsunuz Yellow Flash, yani e, sarı, sarı yıldırım bilmem ne. Karakter hızlı. Yani defans olarak gelmesi karakteri biraz hantal yapmış. Karakterin düz vuruşları e, çok vurmuyor ama karakterin yalın halde şeyleri çok iyi. İşte vur, move kit'i, move kit. Yani Rasengan Masengan atıyor. Bunu zaten oyunda göstereceğim size detaylı olarak. Karakterin yetenekleri de genel olarak çok e, birinci yeteneği vurmuyor. Yalın halde bak, yalın halde e, kullanılacak bir karakter değil bence. Yani yalın halde çok daha, win için gireceksem yalın halde çok daha iyi karakterler var.
E, fakat işte e, kombolanacaksa gayet iyi şeylerle kombolanabilir. O onda hak verebilirim yani, iyi D L C derim. Fakat yalın haliyle çok sevdiğim bir D L C olmadı. Ki bunun sebebi ne diye soracaksanız oyunu daha detaylı olarak göstereceğim ama birinci yeteneği mesela bu attığı kunailer bilmem ne. E, biraz sinek ısırığı gibi vuruyor. Hani son hasarı anca biraz vuruyor. Onun dışında bol bol animasyon kaç-, kasmışlar. Animasyon ekibi bayağı iyi iş çıkarmış bu D L C'de. Yani çok uğraşmışlar animasyon ekibine. Keşke animasyon ekibine verecekleri bütçeyi biraz böyle mantık ekibine falan bir, bir şeye ay-, ayırsalardı yani. Ne bileyim. E, karakter biraz az vuruyor gel-, gibi geldi bana. Ultisini çok beğendim. Ultisi gayet zaten animasyonlar bakımından gayet beğendim. Yani animasyonlar e, D L C aşırı iyileştirmiş. E, direkt tek atan bir ultisi var. Bunu yine oyunda göstereceğim. Onun dışında karakterin e, outfitini falan yani hastası kullanılabilir. Kushina saçını da yine keza çok beğenmedim. E, Kushina öyle çok sevdiğim bir karakter değil çünkü. Zaten <laughs> animede de çok gördüğümüz bir karakter değildi. Taş çatlasın on beş dakikalık bir e, sahne süresi vardır belki adam akıllı.
こんにちは。
Neyse.
Neyse.
Onun dışında verdiği kunayı sevdim. Kunayı ile farklı e, plays'ler yapılabilir. Yani farklı şekilde bir e, oyun yapılabilir. Kunayımız bu şekilde. Ben size göstereyim. Bu arada bayağı şunları atabilse. Bak bunları atmayı hala getirmediler mesela. Bunlar niye benim envanterimde yer kaplıyor değil mi mesela? Neyse, kunayımız bu şekilde. E, herhangi bir ekstra özellik vermiyor. Sadece işte e, atılıyorsunuz öne doğru. Hasar veriyor mu onu da bilmiyorum. Ona da bakacağız beraber. Hani rakip rakibe değdiğinde kunayı falan hasar, hasar veriyor mu? Onu bilmiyorum. Ona beraber bakarız birazdan. Bekleme süresi de çok uzun değildi. O açıdan güzel olmuş. Saçı göstereyim. Kuna, Kushina. Kushina saçı. Aynen. Ama Kushina'nın normal saçı değil bu. Hani e, göreve hazır saçıymış. Yani daha böyle göreve çıkarken filan. E, bu şekilde. Headband zaten yine klasik aynı şekilde değişiyor. E, toka değiştiğini sanmıyorum. Sanırım toka değişmiyor. Her e, uzun saçlı şeyde olduğu gibi. E, bunlar da değişiyor gerçi de. Onda değişmiyor, bilmiyorum, anlamadım. Neyse. E, defans D L C bildiğiniz gibi. Şimdi e, kıyafeti bakalım. Abi bu arada bak buna da bir çözüm getirmeleri lazım bence. Şu an oyun hakkında kritikler e, veriyorum. Ama hani şuna da bir çözüm getirsinler abi. Bunu böyle enayi gibi üste doğru mu şey yapacağız? Bu kıyafetler daha fazla olunca biz ne yapacağız peki? Neyse.
Neyse.
Eee, kıyafet bu şekilde. Minato'nun bu Genin kıyafeti.
Bu şekilde bir kıyafet. E, şimdi <laughs> benim tipe çok uymuyor. Benim tip biraz daha böyle bir Uchiha vari bir tip olduğu için. Verdiği özellikler zaten Minato'ya direkt hani uygun özellikler vermişler. İşte yakın e, dövüş hasarınızı arttırıyor ve movement yani hareket hızınızı arttıran bir boost var. Onun dışında e, kullanacağım, yani bu tipte kullanacağım bir kıyafet değil ama güzel. Hani özellikleri beğendim. Minato'ya uygun en azından. Şimdi yeteneklerimiz bu şekilde. E, birinci yetenek adama kunayı atıyor, rakibe kunayı atıyorsun. Kunayı rakibe tutarsa eğer, tutma, tutmama olasılığı da var. E, yakından, çok da yakın, orta mesafeden atmanız gerekiyor. Çok yakından atınca da e, bazen tutmayabiliyor. Rakibe değdiğinde rakibe ışınlanmaya başlıyorsunuz ve hani sinek ısırığı dediğim olay da şimdi burada başlıyor. Çok az az vuru, vuruyor e, ama sondaki vurduğu hasar e, bayağı aslında fazla, hani diğerlerine nazaran fazla. Ama işte <laughs> bayağı animasyon kasmışlar. on sekiz saniye bekleme süresi, süresi gayet iyi bence. Ee, bunun dışında ekstra bir özellik vermiyor zaten. Herhangi bir boost bilmem ne vermiyor. Onun dışında e, ikinci yetenek bu, işte bir tane seal, mühür yapıyor. Yaptığı mühür içindeki rakipler e, fazla hasar alıyor. Yani sizin e, hasarınızı arttıran bir boost veriyor. Eğer içinde, içindeyseniz ve ally'ların, yani takım arkadaşlarınızın. E, anladığım kadarıyla, şimdi yanlış olmasın ama alanın içindeki rakipler e, kunai falan atamıyor. Yani uçan, uçurtmalı bilmem ne bir şeyler atamıyor. İşte e, ninja tool'lar diyelim. Bunları atamıyor diye anladım. Yanlış varsa düzeltin. Onun dışında da işte e, defans veriyor ally'larınıza yine aynı. E, bu şekilde bir yetenek. Ama hani e, menzili bayağı büyük ama bence yine kaçması kolay olan bir yetenek. E, yani bilmiyorum, T F döndürüyorsanız belki iyi olabilir. Deneyeceğiz. Bakacağız. Onun dışında e, ulti yeteneği, ben bunu çok sevdim bu arada. Takayım bu komboya. Bu arada bu şeyi sevmedim. E, bu ulti sevmedim. Bunu değiştireceğim. Yani şu yetenek e, çok iyi bir yetenek değil. E, onun yerine farklı bir şey konulabilir. Neyse.
Neyse.
Bu ulti zaten rakibi ışından kunayı at. E, bol bol animasyon var bilmem ne. Sonra e, Kurama çakra moduna dönüşüyor. E, kocaman bir Rasengan atıyor. Rakibi bitiriyor zaten direkt. Bunu da oyun içinde göreceğiz. Onun dışında verdiği de bir şey yok. Hadi D L C'ye bakalım şimdi. Evet, oyuna girdik.
俺にも譲れない ものはある。
Bu arada he, gayet havalı bir şekilde duruyoruz. Konohamaru daha havalı tabii. Rasengan'ın e, çakma varisi olsa da Minato'dan daha havalı duruyor. Karakter bu şekilde. E, benim şu an kulaklığım takılı değil ama siz sesleri duyacaksınız.
俺にもよろしく。
Kendi konuşmamı duyayım diye e, kulaklığı e, çıkardım.
ナイスだよ。ありがとう。
O arkada bir şeyler patladığını duyabiliyorum. Haku dur lan. Karakter bu şekilde. Zıplama animasyonu falan bu şekilde olmuş. Gayet iyi. Ee, sadece bir şeyden e, animasyon olarak haz etmedim. Onu da söyleyeyim. Şu dash animasyonunu farklı yapabilirlerdi. İşte şunu bundan yapabilirlerdi. Ee, ama şimdi öyle de hasar alınmaz filan filan olursa bilmem ne diye yapmamış olabilirler. Uğraşmamışlardır. Onun dışında hani çok küçük bir şey. Yani çok e, gayet bu da güzel. Onun dışında duvarlara atıldığımızda yine e, bu şekilde <laughs> animasyon var. Gayet güzel. Animasyonlar bu şekilde. Aa bak bu sağ tıkımız. Ben bunu çok beğendim. Rasengan atıyor ama hani tutturması zor olsa da normal sağ tıklar zaten tutturması zordur. Ee, gayet e, blok kıran bir yetenek olmuş. Onun dışında bunlar zaten çok güzel. Abi animasyonları cidden çok iyi. Çok takdir ettim animasyon işini. Ee, mesela atıyorum farklı bir şey yapsak. Şöyle bir combo vardı ama dur bakalım havada bir kombosu var. Tutturunca gayet güzel tutturduğumuz bir combo oluyor. Ee, birinci yeteneği bak şimdi ortam bulmuşken deneyelim. Attım. Bak bu şekilde sınır dışı hasara bakın. Ama sonunda gayet iyi bir şekilde vuruyor. Fena bir e, yetenek değil aslında. Yalın hali de güzel bir D L C olmadı sadece. Of. Bu şekilde ufak ufak bize vuruyor. Ben de sana bir şöyle bir şey yapayım. Minnak minnak vuruyor. Sondaki hasarı e, okey. Animasyonları bekle bilmem ne bayağı zaman olsa da. Bana soruyorsunuz abi niye botları dövüyorsun diye de. Yani aga ben bu videoyu çekeceğim agalarla. Bilmem ne olacak. Yani ondan gireceğim. Ee, şeyi bitiremeden, ultiyi daha dolduramadan oyun biter. O yüzden biraz yavaş oldu. Çünkü yedi yüz puanda bilmem ne bitiyor. Ee, Hakucuğum. E, evet. Farklı komboları da bilmiyorum. Acaba sana çaldın kilimi kanka ya. Neyse. Bakın e, şimdi Kunai menzilini göstereyim size. Kunai menzili şuradan şuraya güzel bir şekilde ölçülebilir bence. Yeni ölçü birimi getirdim oyuna. Bakın bu şekilde şu an burada duruyorum. Baktığım yöne doğru attığım
What the hell? Oh my God, no way, yeah, yeah.
Duvara sıkıştık dayı. Neyse. Attım. <laughs> Gayet güzel yani kapıdan yani bir buçuk kapı falan. Yani bunun yarısı kadar daha büyük kadar. Gayet güzel bir menzili var. <laughs> Onun ananız bir şey geliyor lan. Dur. Heh. Aga. Animasyonları çok iyi bu arada ya. Bu arada onu biz az önce nasıl yaptık lan? Peki bir şey diyeceğim. Mesela bunu yaptım. Yapmadım. Abi vallahi yapmadım. Dur. Oğlum Rasengan'ı bulan benim lan. Nasıl ya? Ah, Emre bastı. Ulti yedik. Ee, güzel. Neyse en azından ultimiz doluyor. O açıdan iyi oldu. Sıkıntı yok. Ay ay. At kanka. At lan. Bakın bu, bak bu olay iyi ama ne kadar defans abi bu D L C. Çok defans değil. Böyle vurursunuz. Hasarı böyle çok arttırıyor bilmiyorum. Bekleme süresi sanırım on beş saniye falan diyorum. Barilini. Bunun güzel bir kombosu var. O komboyu tutturursanız cidden manyak bir şey oluyor bu. Kilitlendiğiniz yöne doğru değil, e, baktığınız yöne, yöne doğru atılıyor. Böyle yan tutabiliyorsunuz. Ne kadar kullanacağım hiç e, yeteneği bilmiyorum. Lan ya keşke kilitlendiğimiz yöne doğru da atılsa, o olayı isterdim. Ya oğlum botlar kafayı mı yediniz lan? Eşekler. Vış. Ha bak böyle tutabiliyorsunuz elinizde şu an. Hop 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 hop. Dur. Deidara'yı bir öldüreyim. Ee, sonra ona bir ulti atalım. Şimdi geldik işin can alıcı kısmına. Hazır mıyız? Ya da Haku'yu atalım. Haku full can. En azından şey hissederiz. Bakın. Attım. Oo! Fazladan alan vuruyormuş. Onu keşfettim. Güzel oldu. <laughs> Animasyonu zaten çok iyi. Bakın bunu aşırı sevdim zaten.
油 断したようだね。
Gayet iyi ya. Gayet iyi. D L C hakkındaki bütün e, kötü yorumlarımı geri alıyorum. Birinci yeteneği ve ikinci yeteneğinin çok useless olması hariç e, farklı combo var varyasyonlarıyla iyi hale getirilebilir. E, hoşuma gitti. <laughs> Defans main olsam, e, peki Minato birinci önceliğim olur mu? Asıl soru şimdi ona getiriyor bizi. E, hayır, asıl önceliğim bence benim Minato olmazdı. E, peki asıl önceliğim ne olurdu?
やるの。
Yani şu an Bugün içerisinde baksam nasıl bir öncelik e, yaparım kendime? Onu bir söyleyeyim size mesela. Defans mainler için. Abi şunun karizmaya bakar mısın ya? Bir de şu tipe bak, eşeğoğlu eşek. <clears throat> Belki Sasuke olabilir de. Hani Sasuke birinci önceliğim olabilir belki. Olmayabilir. Bilmiyorum. Abi Zabuza bence birinci önceliğim olurdu benim ya. Aynen, Zabuza'yı birinci önceliğim yaparım. Tamam mı? Zabuza. Ee, ondan sonra Hiruzen'i zaten sevmiyorum. Yani karakter olarak değil, şey olarak, D L C olarak pek hoşuma giden bir şey değil. İkinci önceliğimi Obito yaparım. Üçüncü önceliğimi Sasuke yaparım. Bunu. Ondan sonra e, belki Minato gelebilir. Bilmiyorum. Minato fena bir D L C değil aslında ama. Yok ya, belki Sasuke yerine geçebilir. Veya Sasuke'yi ikiye atıp e, Obito'yu üçe atabilirim. Bilmiyorum. Evet, bu şekilde bir D L C'ydi. Nasıl buldunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu arada e, hile konusunda konuşacağım. Bu scroll hilesi konusunda. Biliyorsunuz scroll hilesi kanalda vardı fakat e, kaldırıldı. <clears throat> Sahte telif attılar. E, bunu nasıl geri alabileceğimi ben bilmiyorum. Hani denedim, YouTube'da iletişime geçmeye çalıştım ama fakat e, hani e, açılacağını sanmıyorum te- telifin. E, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Scroll hilesinin hala dosyaları bende var bilmem ne. İşte bunu e, Discord'da paylaşırım. Zaten Discord'dan isteğini atıyordum e, bir, birkaç haftaya öncesine kadar. E, hani Discord'da bir oda açarım. Bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Alta veririm e, linkini. Oradan gelebilirsiniz tek tıkla. E, hani bir oda açarız scroll hilesi diye. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Çünkü YouTube'a atınca e, sahte telif yiyoruz. E, bu arada sahte telifi atan adamın da <laughs> şey e, kim olduğunu falan biliyorum. E, Rus bir adam. E, bu sanırım birkaç kişiye de musallat olmuş Naruto'da. E, artı Naruto'da hile kullanan bir adam bu. E, profiline baktım Steam'de. Full hile, e, kapat hileyi falan diye yorum yazmışlar. Neyse, velhasılı kelam e, konu bundan ibaret. Gelir mi bilmiyorum. Gelirse de dediğim gibi Discord'a atarım. Discord'dan e, hallederiz videoyu o şekilde. E, onun dışında bu kadar ya. Herhangi bir şey yok. Bu arada kuşlar bağırıyor lan. Bağırmayın lan. Bu şekilde bir D L C'ydi. Hoşunuza gitti mi? Beğendiniz mi? Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ee, evet bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Neyse, bugünlük yeter. Teşekkür ederim.